Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Nevşehir ve çevre illerin gündemini sizlere aktarmak için buradayız.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü Nevşehir'de büyük bir coşku ile kutlandı. Ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü büyük bir coşku ile kutlandı. Sabah saatlerinde Atatürk büstüne çelenk sunumları ile başlayan programlar daha sonra Nevşehir Valisi Ali Fidan'ın makamda ziyaretçi kabulleriyle devam etti. Bu kabulün akabinde ise Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde iki nolu çim sahada kutlamalar yapıldı. Kutlamalara Nevşehir Valisi Ali Fidan, Nevşehir Milletvekilleri Süleyman Özgün, İl Emniyet Müdürü Ali Loğoğlu, Jandarma Kıdemli Albay Numan Öksüz, Belediye Başkanı Rasim Arı, daire müdürleri ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda daha sonra halk oyunları gösterisi, tekvando gösterileri, okçuluk kulübü gösterileri ve JAKEM'in eğitimli köpek gösterileri yapıldı. Gösterilerin peşi sıra askeri birlikler ile sporcuların katıldığı geçiş töreni organize edildi. Geçiş sırasında Nevşehir Valisi Ali Fidan katılımcıları selamladı. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde çıkan kavgada bir kişi silahla yaralandı. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Mimsin Şirintepe Mahallesi Şehit Suat Hayri Dal Caddesi üzerinde meydana gelen olayda iki grup arasında bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine O K ateş edilmesi sonucunda yaralanırken haber verilmesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. O K sağlık ekiplerinin olay yerindeki müdahalesinin ardından ambulansla Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesine götürülürken polis ekipleri de olayın meydana geldiği yerde inceleme yaptı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. otuz Ağustos Zafer Bayramı Nevşehir'de düzenlenen tören ile kutlandı. Törende JAKEM'de eğitilen köpeklerin gösterisi nefes kesti. Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda çeşitli branşlarda eğitilen köpeklerin temel itaat ve engel parkuru gösterisi sunduğu programda köpeklerin gösterileri hayran bıraktı.
Eğiticimiz köpeğin gözlerini kapatarak farklı istikamete doğru yönelmesini sağlayacaktır. Bu esnada rastgele seçmiş olduğumuz teneke kutunun içerisine patla, patlayıcı maddeyi saklamış bulunmaktayız. Patlayıcı maddeden çıkan koku moleküllerinin yayılmasına mütakip köpeğimizi aramaya yönlendirilecektir.
Uçan jandarmam var, uçan her kuştan haberdarlar. Bir an olsun bak göz kırp.
Eskişehir'de tartışma yaşadığı arkadaşı tarafından mezarlıkta silahla bacağından vurulan şahıs yaralandı. Odunpazarı ilçesi Porsuk Bulvarı üzerinde başlayan olayda Muhammed T ile arkadaşlar arasında henüz belirlenemeyen bir sebeple tartışma çıktı. Daha sonra araçla Dede Mahallesi'nde bulunan Odunpazarı mezarlığına giden grup arasındaki tartışma büyüyerek silahlı kavgaya dönüştü. Kavga sonucunda Muhammed T arkadaşı tarafından tabancayla bacağından vuruldu. Yaralı halde Dede Mahallesi'ndeki evine kadar giden Muhammed T, yakınları tarafından durumunu ihbar edilmesi üzerine yüz on iki acil sağlık ekiplerince Eskişehir Yunus Emre Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri tarafından başlatılan çalışma sonucunda olayla ilgisi bulunduğu belirlenen şahıslar gözaltına alındı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Aksaray'da otomobilin çarptığı motosiklet sürücüsü ağır yaralanırken çarpan otomobil olay yerinden kaçtı. Kaza Taşpazar Mahallesi Ebulfeyz Elçibey Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre yirmi iki yaşındaki M A Ö altmış sekiz A E S dört yüz otuz beş plakalı motosikletiyle caddede seyrederken kimliği ve plakası henüz belirlenmeyen bir otomobil motosiklete çarparak kaçtı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet ve sürücüsü yola savruldu. Çevredeki vatandaşlar durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Müdahalenin ardından motosiklet sürücüsü Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılırken sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu ve yoğun bakıma alındığı öğrenildi. Polis ekipleri motosiklete çarpıp kaçan otomobil ve sürücüsünün peşine düşerken kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.
elli yaşındaki iki çocuk babası Abdullah Kestiren.
iki bin yirmi dört yılı Ocak ayının başlarında Karasoku Mahallesi'nde arkadaşlarıyla kaldığı bekar evinden çarşıya gidiyorum diyerek üzerine hiçbir şey almadan ayrılan Nevşehirli elli yaşındaki Abdullah Kesen sır olup kayıplara karıştı. Tam tamına iki yüz yirmi sekiz gündür kayıp olarak aranan ve arama çalışmalarında da hiçbir yere varılmayan Abdullah'ın ablası Yurdagül Akpınar acı feryadını tazeledi.
on Ocak Çarşamba günü Nevşehir merkezden kayboluyor. Kendisinden altmış altı gündür haber alamayan ablası da stüdyomuzda Yurdagül Hanım.
Benim kardeşimin bulunması için herkes neden sessiz diyerek feryat eden acılı abla Akpınar, Türkiye geçtiğimiz günlerde acı bir kayıp haberiyle daha yıkıldı. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yirmi bir Ağustos'ta Kur'an kursuna giden sekiz yaşındaki Narin Güran'ın kaybolduğu haberini duyduk. Çok üzüldük ve bu haber bizlerin de kanayan yarasını derinleştirdi. Tıpkı benim kardeşim de Narin gibi ortadan sebepsiz bir yere kayboldu. Narin çocuğumuz için tüm illerde kırmızı alarm verildi. Bu alarmın benim kardeşim için de verilmesini istiyoruz. Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya, Nevşehir Valimiz Ali Fidan'a, İl Emniyet Müdürümüz Ali Loğoğlu'na, vekillerimiz Süleyman Özgün, Emre Çalışkan ve Filiz Kılıç'a yalvarıyorum. Artık benim kardeşimi bulun. Ölüsünü veya dirisini bizlere ulaştırın. Gece ve gündüzümüz birbirine karışmış durumda dedi.
Konya'da otomobilin tıra çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında üç kişi hayatını kaybetti. iki kişi ağır yaralandı. Kaza sabah saatlerinde Konya Afyonkarahisar Karayolu üzerinde Alabağ mevkisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Rüstem Selman Baş İdaresi'ndeki kırk iki B R yüz elli sekiz plakalı otomobil kavşaktan dönen A Ç idaresindeki altmış üç A H Y altı yüz yirmi üç plakalı tıra çarptı. Kazada otomobil sürücüsü Rüstem Selman Baş ile ismi öğrenilemeyen iki kişi hayatını kaybederken iki kişi de yaralandı. Kaza ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahalesini yaptı. Ardından hastaneye kaldırıldı. Tır sürücüsü A Ç gözaltına alınırken kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.
Nevşehir'de hava sıcaklıkları giderek düşüyor. Sonbahar adım adım yaklaşıyor. Nevşehir il merkezi ve ilçeleri için beş günlük yeni hava tahminleri yayınlandı. Yayınlanan son tahminlere göre il genelinde sıcaklıkların yavaş yavaş gerileyeceği gözlemlendi. İl merkezinde en yüksek sıcaklık yirmi yedi derece civarında olması beklenirken en düşük sıcaklık ise on beş derece civarında olacak. Derinkuyu ilçesinde gece saatlerinde zaman zaman termometreler sekiz dereceye kadar düşecek. Bugün Nevşehir'de dört kişi hayatını kaybetti. Nevşehir'de öğretmen Ersan Uzun annesi Yeter Uz hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi bugün öğlen namazını mütakiben Aksaray Camiliören köyünde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Ürgüp ilçesine bağlı Karlık Köyü halkından Muharremoğlu Refik Demirtaş geçirdiği rahatsızlıktan dolayı yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi Karlık Köyü'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Karlık Köyü halkından Süleymanoğlu Recep Demircan seksen iki yaşında geçirdiği rahatsızlıktan dolayı hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi cuma namazını mütakiben Karlık Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir Güzelyurt Mahallesi'nde ikamet eden elli yedi yaşındaki Zehra Dirlikli geçirdiği rahatsızlık sebebiyle Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumenin cenazesi cuma namazını mütakiben Külliye Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz. otuz Ağustos Cuma döviz ve altın fiyatları: gram altın alış iki bin yedi yüz doksan dört lira, gram altın satış iki bin sekiz yüz on iki lira, çeyrek altın alış dört bin beş yüz kırk bir lira, çeyrek altın satış dört bin beş yüz doksan sekiz lira. Euro alış otuz yedi nokta kırk dört, Euro satış otuz yedi nokta altmış yedi, dolar alış otuz üç nokta doksan, dolar satış otuz üç nokta doksan dokuz.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.